Rap müzik dinleyenleri alkışlayabilir miyim? Bir göreyim onları. Biliyorsunuz değil mi rap müziği? Rap müzik, farklılıklar. Mesela eskiden underground'da rapçiler şarkıya girdikleri zaman hep böyle bir ya ya ben Ceza sen oyna Dilber ya ya sonra şarkıya girerdi. Şimdikiler hı diyor. Kim olduğunu biliyordum? Mero hı. Şiber ber flow palen los kuter ha. Gökhan abi. Ulan Gökhan abi diye şarkıya mı girilir amına koyayım? Bak çocuklar başarılı. Haklarını yemeyelim ama çok farklılar. Mesela Mero'yu dinliyorum. Çoğu zaman anlıyorum, çoğu zaman anlamıyorum. Şarkıya ilk girdiği zaman anlıyorum. Sola gidelim, yanından geçelim. Sıkıntı yok, anlıyorum. Sonunu bile bile arabana binerim. Yine sıkıntı yok. Sonra bir anda brrr, guten Ferrari, işte guten Ferrari, du du. Ne oldu bir anda Ferrari? Sen niye geçtin? Ne oldu? Hiçbir şey anlamıyorum. Mesela biliyorsunuz ben aslında Diyarbakırlıyım. Size Türkçeyken anlatıyorum değil mi? O zaman bir anda ben de burada Kürtçe'ye geçsem. Olur mu? İşte Berdan geldi, şöyle oldu, böyle oldu. Ben dedim ki, eskuzikeci otem ben. E o zaman ben ne yapayım? <laughs> Sağ olun. O zaman ben ne yapayım? Başarılar farklılar. Ya şarkıya şöyle giren bir çocuk var ya. Brrr, fırr, ananı sikeyim, paran için. Ve ananı sikeyim diye şarkıya mı giriyorsun? Kendine gel, senin hayranların var. üç bin kişi izliyor. Düşün, B K Mutfak'ta biz öyle çıkıyoruz. Brrr, B K M Mutfak. Harikasınız, hepinizi sikeyim, başlıyoruz. Ya böyle ne yapıyorsunuz? Farklılar. Ama bir yandan da iyi. Underground gelsin sıkıntı değil de bunlar çok fazla. Bu şakayı paylaştım TikTok'tan, şarkının sahibi bana yazmış. Ben de sen saçını sikeyim diyor, tamam. <laughs> Merto. Merto'ya selam gönderelim. Ben de ona dedim ki, Merto'cum dedim seni seviyorum, çok komik çocuksun, gerçekten çok komik çocuk, şarkılarında komik şarkıları var. Dedim sen ve hayranların aynı anda fırrrr derseniz üç bin kişi elektrik enerjisi üretip Türkiye'deki bu ekonomik krizi çözebilir misiniz? Çünkü Almanya'da hayat çok güzel değil mi? Başarılar farklılar. Sonra Murda var. Hiç rap yapmayan rap yapan adam. Hiçbir şey demiyor. Gece gündüz dönem peşimde. Ömre disco, eğlence. Amsterdam. İstanbul. Gece gündüz. Oğlum kalk bir iki şarkı söyle ya. Konserdesin ya. Gece gündüz dönem peşimde. Murda abi. Murda abi. Okey bro, ne var ya, ne istiyorsun benden ya? Kalk bir iki şarkı söyle amına koyayım. Yok, başarılılar farklılar. Massaka var. Massaka'yı bilenler alkışlasın bakayım. Wow, biliyorsunuz değil mi? Massaka tam bir gangsta. Bilmeyenler için şöyle anlatayım. Bir insanın hayranları ondan korkar mı ya? <laughs> Gerçekten hayranları böyle sorular soruyor ona. <laughs> Massaka abi, Massaka abi, e, arabaya bineceğiz de şarkının sesini sonuna kadar açabilir miyiz abi? Açın amına koyayım, nedir yani?
Ne bağırıyorsun amına koyayım burada? Adam gerçek bir gangsta. Salam dünya. Buradan Fuat'ı sikeyim, onu söylüyorum. Bu ara Fuat'la kavga ediyorlar biliyorsunuz değil mi? Fuat senin amına kodumun obezi, tamam mı? Şimdi ben böyle şakalar yaptım. Yine paylaştık şakayı. Ulan şaka izlendi falan. Bir sürü yorum geliyor videonun altına. Gelen yorumların bir numarası şu. Allah rahmet eylesin, iyi komedyendi. Yusuf Bilal'i kaybettik falan diye. R I P Yusuf Bilal Altıntaş falan diyor. Ben de bir an beni geriyor. Çünkü yorumlar insanı gerer. Başınıza gelmediği için bilmiyorsunuz. Düşünsene sabah gözünü bir açıyor, seni ben amına koyayım diyor. Hani düşün, gerçekten yapabilir mi? Bulacağım seni diyen var. Ya çocuk beni teke tek kavgaya çağırıyor ya. Sen komik değilsin, benimle kavga edeceksin. Ya ne alakası var, beni rahat bırak. <laughs> Sonra ben odada oturuyorum, kardeşim içeriye girdi, abi dedi Massaka seni hikaye atmış. Dedim yarağı yedik. Bu sefer ben yazdım ona. <laughs> Massaka abi. Kızmadın değil mi kral? King. Yok moruk ne kızacağım, yakıldık amına koyayım diyor. Beğenmiş. Rahatladım. Birbirimizi takip ediyoruz ama hikayesine bakmıyor. Bunun bir hikayesine bak. Ne bakıyor bu şimdi amına koyayım hikaye? Rap müziği şundan dolayı anlattım. Gerçekten oyunun başında söyledim. Bize çok benziyorlar. Underground bizim gibi böyle küçük küçük elli altmış kişilik sahnelerde başlar bunlar yirmi sene önce Kadıköy, Beşiktaş'ta. Ve birebir stand-up kültürü hemen hemen aynıdır. Onlar çünkü Amerika'da gelişen bir kültür bu. Rap müzik geldi, sonra stand-up kültürü geldi. Çünkü biz büyük bir şehiriz ve mutsuz şehiriz. Büyük şehirlerin mutlu olmaya ihtiyacı var. Mutlu olmak için rap müzik dinlemeliyiz, anarşistlik yapmalıyız ve komediye gitmeliyiz.